Evet, son durumda şekil 2'deki dikdörtgenler prizmasındaki suyun yüksekliği ilk duruma göre kaç birim artmıştır? Şimdi arkadaşlar altın külçe suyun içine atılıyor. Suyun yüksekliği ilk duruma göre kaç artmış? Soru bu. Şimdi altın külçenin hacmi nedir? 3 çarpı 1 çarpı 2'den 6 birim küp değil mi? Suyun hacmi nedir? 6 çarpı 3 çarpı 1'den 18 birim küp. Bakın burada oran yaparsak 18 birim küpte suyun yüksekliği 1 ise 6 birim küp attığımızda ne kadar artar? Bakın 3'te 1 olduğu için 1 bölü 3 kadar artar değil mi? O halde A seçeneğimi işaretlerim. Evet, aşağıdaki şekillerden hangisi yapılırsa küpün alanı kesinlikle azalır. Şimdi şıklarımızı yorumlayacak olursak. Bakın A'da şu yüzey ortaya çıktı. Şu kesilen yüzeyle eşdeğer değil mi? Sonrasında bakın şu yüzeyler ortaya çıktı. Aynı şekilde karşıda var. Eksilen yerlerde şu üst kısımlar. Baktığımız zaman şeklin yüzeyi azalmış mı artmış mı rakamları bilmeden net bir yorum yapamayız. Ama bizden istenen kesinlikle azalır diyor. Bu yüzden A'yı diyemeyiz. Geldik B şıkkına. Bakın şu ön yüzey kaybolmuş değil mi? Ama şu arkada aynı yüzey bir daha oluşmuş. Aynı şekilde şu yüzey bakın kaybolmuş. Şu tarafta aynısı kazanılmış. Alt taban kaybolmuş. Üst taban kazanılmış. Burada durumlar eşit. Geldim C şıkkına. Bakın üst yüzey kaybolmuş. Bir de şu taraflar, yani üst yüzeyin oluşturacağı şu taraflar kaybolmuş. Onun yerine şuralar kazanılmış. Yine dediğim gibi rakam bilmeden azalmış mı artmış mı bir şey diyemem. Bu yüzden C'yi de eledim. Şimdi geldim D'ye. Bakın üst yüzey kaybolmuş, alt yüzey çıkmış. Sağ yüzey kaybolmuş, onun karşısı çıkmış. Ama şu ön taraftaki ve arka taraftaki kare şeklinde olan yerler azalmış ve bunun karşılığı yok. Bundan dolayı kesinlikle azalmıştır diyoruz. Evet, R kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar bakın suyu şurada bölüyorum. Takdir edersiniz ki suyun şu yüzeyi yerle paralel olacağı için bakın burada bir Z kuralı var. 45 buraysa 45 burası. Aynı şekilde 45 burası. Zaten şu kısım 90. Şimdi yarıçap R ise şurası nedir? 2R. İkizkenardan bakın şu kısımda 2R. Bakın dökülen kısım kabı tamamen doldurmuş. O halde kabın hacmi nedir? 4 çarpı 1 çarpı 2 pi'den 8 pi. 8 pi neye eşitmiş? Bakın şuraya hesaplayacak olursak pi çarpı r kare çarpı h'ımız ne? 2r bölü yarısı olduğu için bakın yarısı boşaltılmış değil mi? Diğer yarısı burada. Bölü 2 yaptım. Bakın burada ikiler gitti. Pi'ler gitti. Ne kaldı? R küp. R küp eşittir 8 ise buradan R ne gelir? 2'nin küpü 8'dir. C seçeneğimi işaretlerim.
Evet, şekil 1'deki taban yarıçapı R birim ve yüksekliği 3 birim olan dik silindirin yanal alanını kaplayabilecek kağıt ile şekil 2'deki taban yarıçapı 1 birim ve yüksekliği 5 birim olan dik silindirin tamamını kaplayabilecek kağıt aynı büyüklükte olduğuna göre R kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar şekil 1'in yanal alanı hesaplayacak olursak neydi? Şöyle tabanı açarsak 2 pi r değil mi? Çarpı yüksekliğimiz de 3. Eşitmiş şekil 2'deki tüm alan. Bak tamamı. Nedir? 2 tane pi çarpı r kare, 1'in karesi 1 artı aynı şekilde 2 pi r, r'miz zaten 1 çarpı 5. Bakın burada 5 kere 2 10, 2 daha 12 pi eşittir. 3 kere 2 6 pi r ise buradan r ne gelir? 6 pi ile 12 pi gitti. 2 kaldı. C seçeneğimi işaretlerim. Evet, şekilde EC köşegeninin orta dikme doğrusu ile AB'nin kesişimi K olduğuna göre KB kaç birimdir? Şimdi öncelikle EC köşegenini çiziyorum. Bu köşegenin orta noktası şurası olsun. Bunun AB ile kesişimi de K noktasıymış. Bakın şöyle KC ile KE'yi de birleştiriyorum. Arkadaşlar buralar eşit orta nokta olduğu için ve şurası 90 olmak zorunda. Eşitlik ve 90 derece olduğundan şu uzunluklarım da eşit oluyor. Yani şurada bir ikizkenar üçgen oluştu. Bakın bizden KB isteniyordu değil mi? Şu kısma x dersek bakın yüksekliğimi indiriyorum. Aynı şekilde burası x. Şurası 8 eksi x. Yüksekliğim 6. Burada Pisagor yaparsam KE nedir? Bakın 6'nın karesi 36 artı 8'in karesi 64 eksi 16x artı x kare değil mi? Eşittir. Neden? Hani ikizkenar demiştik ya, bunlar birbirine eşit. O halde CB uzunluğu bakın 4'tür. 4'ün karesi 16 artı x kare. Buradan x kareler gitti. Eksi 16x'i artı olsun diye bu tarafa çektim. Eşittir. 16'yı eksi olarak çektim bu tarafa. 20 kaldı. 64 daha 84. Buradan x ne gelir? 84 bölü 16. 4'e böldüm yukarıyı 21. 4'e böldüm aşağıyı 4. A seçeneğimi işaretlerim. Evet, yüksekliği taban yarıçapının 4 katı olan içi su dolu dik silindir şeklindeki bir kabın hacmi V birim küptür. Kap 45 derece eğildiğinde kalan suyun hacmi kaç birim küptür?
Şimdi arkadaşlar bir silindir düşünelim şöyle. Şu şekilde. Yarıçapımıza R diyelim. Yükseklik ne oluyor? 4R. Değil mi? 4 katıymış. Bunun hacmi nedir? Pi çarpı R kare çarpı 4R. Bu neye eşitmiş? V'ye. Şimdi kap 45 derece döndürülüyor. Kap şu şekilde alıyor. Bakın 45 derece şöyle döndüğünü düşünün zeminden. Şöyle belirtelim 45 derece. İçindeki suyu da şu şekilde düşünün. Bakın yarıçap R'ydi değil mi? Tam çap nedir? 2R. Yani şu kısım 2R olmalı. Suyun konumu ile yer paralel olmak zorunda. Z kuralından bakın 45 dereceye 45 derece, yani ikizkenar oluştuğundan 2R de buraya düşüyor. Yüksekliğim zaten 4R idi. Bakın 2R de burası. Devamında bakın şu kısmın, tam mı, dökülen kısmın hacmini bulmak için ne yapıyoruz? Pi çarpı R kare çarpı H. H da 2R bölü 2. Neden? Çünkü yarısı değil mi? Buradan ikiler gitti. Ne kaldı? Pi çarpı R küp. Bu kadar dökülmüş. Peki şurayı hesaplayalım. Bura neydi? Pi çarpı 4R küp. Bakın 4R küp V ise R küp nedir? 4'te 1 değil mi? Yani V bölü 4'tür. Bizden kalan suyun hacmini istiyordu. V'den V bölü 4'ü çıkartırsak 3V bölü 4'ü buluruz. Evet, şekildeki özdeş silindir biçimindeki bardaklardan K bardağının yarısı ile L bardağının 2 bölü 5'i suyla doludur. Bu bardaklardaki sular yüksekliği aynı olan silindir biçimindeki içi boş bir N bardağına boşaltıldığında N bardağı yarısına kadar doluyor. Buna göre K bardağının taban yarıçapının N bardağının taban yarıçapına oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar silindirlerimiz özdeş değil mi? Yani yarıçapları, yükseklikleri eşit. O halde L'nin yüksekliğine bakın 4H dersem 2 bölü 5'i suyla dolu değil mi? Toplamı ne olur? 10H. K'da yarısına kadar doluysa o halde burası da 5H. Burada yarıçapları oranlamak için hacimleri oranlıyorum. Bakın hacimlerde pi'ler ortak. Yükseklik de ortak. Bakın yüksekliği aynı olan silindir biçimindeki içi boş bir N bardağına boşaltıldığında. O halde yarıçapları oranlarsam bakın RK'nın karesi hani pi R kare çarpı H'tan eşittir. Yarısı 5H ise tamamı nedir? 10H. Diğeri de RN'nin karesi. O da nedir? Bakın ikisini boşaltıyorum. 5, 4 daha 9. Bu silindirin neresine kadar geliyormuş? Yarısına kadar. O halde tamamı nedir? 18H. Bu H'ları hani yükseklik olarak algılamayın. Hacim olarak algılayın. Biz şu an hacmi yükseklikle ölçüyoruz. P'ler ve R'ler aynı olduğu için burada kafalar karışmasın. Devamına bakın. Biz bunları oranlarsak tabi önce bir sadeleştiririz şöyle. 5'e 9. Buradan kök için alırsak hani RK'yı bulmak için kök 5. Kök için alırsak kök 9. Kök 9 da nedir? 3'tür. Kök 5 bölü 3'ü işaretlerim.
Evet, TG kaç birimdir? Bakın arkadaşlar, T noktasından G noktasına taban çiziyorum. Taban şöyle, yükseklik şöyle. Şimdi bakın bu taban da aynı zamanda şuranın hipotenüsü değil mi? Şu kenarın ve şu dik kenarın. Şöyle 90 derece diye belirtirsek. Bakın 2, 8 daha şurası 10. Şurası da 4. O halde hipotenüsüm ne oldu? 10'un karesi 100. 16 da buradan 116. Tabii kök içinde. Devamında bakın burası nedir? Küp olduğu için yükseklik 2 değil mi? O halde 2 buraysa 7'den 2 çıktı. 5 buraya kaldı. 5'in karesi de 25. 116, 25 daha kök 141'i işaretlerim. Evet, çelik tel kullanılarak aralıkları birer A olan ve ayrıtları 3A, 4A ve 5A olan dikdörtgenler prizması şeklindeki içi boş bir kafes yapılıyor. Buna göre kafesin yapımı için kaç A çelik tel kullanılmıştır? Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle 1, 2, 3 tane var değil mi? 3, 6, 9, 12, 15. Artı şöyle 1, 2, 3, 4 tane var değil mi? 4, 8, 12, 16. 16, 15 daha 31. 31 de aşağıda 62. Artı. Şimdi bakın şu köşeler sayıldı değil mi? Aşağıyı da saydığımız için burası sayıldı. O halde şuraları sayıyorum bakın. 1, 2, 3 tane. Böyle kaç tane var? 3, 6, 9, 12 tane. Artı geldim şimdi buralara. Bakın 1, 2, 3, 4 tane var. 4, 8, 12, 16, 20. 20, 12 daha 32. 32 de karşıda var. 64. Artı. Şimdi geldim ön yüze. Bakın şurası sayıldı. Aynı şekilde burası sayıldı. Şurası sayıldı. Ve şurası sayıldı. O zaman içerileri sayacak olursam 1, 2, 3 tane. Böyle 3, 6, 9, 12, 15 tane var. Artı 1, 2, 3, 4 tane. Şöyle 4, 8, 12, 16 tane var. 16, 15 daha 31. 31 de karşıda var. 62. Bunları da toplarsam bakın 2, 4, 2 daha 8, 6, 12, 18. 188'i işaretlerim. Evet, şekil 1'deki kabı şekil 2'deki gibi AEB dik üçgeni taban olacak şekilde çevrildiğinde suyun yüksekliği kaç birim olur? Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle 6'ya K dersem 6'ya K ise 12'ye 2K'dır. Bakın şu noktadan bir yükseklik indirdim. Şöyle 6 burası, K burası, K da burası olur.
Devamında bakın ABCD kareymiş. O halde şu genişlikte 12. Şimdi hacim hesaplarsak bakın K çarpı 12 çarpı 6 değil mi? 6 kere 12 72K artı geldim üçgene 12 çarpı 6 aynı 72 çarpı K bölü 2 yarısı olacak değil mi? Üçgen olduğu için 36K eşittir. Geldim buraya. AB nedir? 12. AE nedir? Bakın 2K. 12 çarpı 2K bölü 2'den 12K çarpı H yüksekliğim. Buradan H ne gelir? Bakın 72'yi 12'ye böldüm. 6 artı 36'yı 12'ye böldüm. 3. 6 artı 3'ten 9'u bulurum. Evet, boyalı bölgelerin alanları oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar AB'ye mesela 2A diyeyim. Aynı şekilde AD'de 2A olacaktır. Çarpımı nedir? 2 kere 2 4A kare bölü 2'ye 2A kare. O halde bakın K noktası orta nokta olacağından, yani şunlar eşit olacağından 2A kare de şöyle A kare A kare olarak dağılır. Devamında geldim bakın 2A burası, şuralar orta nokta olduğundan değil mi? Şurası da A oluyor. Alan dağılım yaparsak bakın S'e 3S olmalı. O halde bakıyorum 2A burası, 2A burası. Hipotenüs nedir? 2 kök 2A değil mi? O halde bakın şurası 90 derece. 2 kök 2A ile 2A'yı çarptım ve 2'ye böldüm. Ne oldu? 2 kere 2 bakın 4 kök 2 A kare bölü 2 geldi değil mi? Bu da eşittir 2 kök 2 A kare. Bunu da 4'e bölüyorum S'i bulmak için. Bu da neymiş? Diğerinin alanı. O halde ben bunları oranlarsam bakın diğeri A kare. Bu da 2 kök 2 A kare bölü 4. Buradan A kareler gitti. Şöyle 4 ile de 2'yi sadeleştirdim. 2 kaldı. Bunu da ters çevirirsem 2 bölü kök 2. Payda da kök istemiyoruz. O halde kök 2 ile hem payı hem de paydayı çarparsam buradan 2'ler gider. Kök 2'yi bulurum. Evet, şekildeki HLE üçgeninin alanı 18 kök 5 birim kare ve A, B, C, D, K ve L noktaları düzlemsel olduğuna göre küpün hacmi kaç birim küptür? Şimdi arkadaşlar L noktasından şöyle HE'ye bir dik indirdim. Bu dik aynı zamanda bir hipotenüs. Şöyle uzatacak olursak. Bakın uzunluğumu A dersem burası da A. Küpten dolayı yüksekliğim de A. Şu HE de A. Bakın burada Pisagor yaparsam 2A'nın karesi 4A kare. A kare daha 5A kare. Tabii kök içerisinde 5 çarpı A.
Şimdi geldim taralı bölgeye. Taban çarpı yükseklik bölü 2 yaparsam kök 5 çarpı a kare bölü 2 eşittir 18 kök 5 ise bakın burada kök 5'ler gitti. Bölü 2'yi karşıya çarpı olarak attım. A kare ne geldi? 36. A ne gelir? 6. Bakın küpün bir ayrıtı 6 ise hacmi nedir? 6'nın küpüdür değil mi? O da nedir? 216. C seçeneğimi işaretlerim.